Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra sizlere video çekmek istedim. Aslında bu çok geç olan bir video oldu. Ben normalde çekmek istediğim olmadı, işlerim vardı. Ama sizlerle hep küçük bir sohbet havasında video olsun istiyorum. Hem de size bu sefer İstanbul'dan değil Manisa'dan bir video çekiyorum. Manisa'ya gelen bir öğrencinin hangi yurtta kalabileceğini, işte hangi fakültede okuyacağını, fakülteden sonra boş vakitlerinde nerelerde gezeceğini, nerelerde kahve içeceğini size küçük bir vlog çekmek istiyorum. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Arkadaşlar ben burada Manisa KYK Kız Yurdu'nda kalıyorum. Size yurdumu, odamı göstermek çok isterdim ama bu tarz şeyleri yapma taraftarı olmadığım için yurdumu gösterelim arkadaşlar. Şöyle burada 5. katta kalıyorum arkadaşlar. Güzel bir yurdum var. Yani size içini gösteremeyeceğim. <laughs> Ama yurdun detaylarını falan anlatacağım size videonun ilerleyen kısımlarında. Şimdi buradan yolumuz Sağlık Bilimleri Fakültesine. Evet, şimdi oda arkadaşım Emine ile tanıştırayım sizi.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet, şimdi onunla beraber okula gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fakültemize geldik. Fakültemizin Sağlık Bilimleri Dekanlığı burası. Çevirelim. Çevirelim videoyu. Burada yemekhanemiz var. Şu gördüğünüz sarı bina bizim yemekhanemiz. Sağlık Bilimlerinin fakültesi zaten blok blok ayrılıyor. Şu tarafta C blok var. Bu tarafta D blok var. Bu şekilde ayrılıyor arkadaşlar. Biraz devam edelim. Bu taraflarda böyle banklarımız var. O tarafları gösterelim. Tamam, dön. Böyle öğrencilerin oturabileceği küçük küçük banklar var arkadaşlar. Devam edelim. Burada kitap sergisi oluyor genelde satın olması için öğrencilere. Evet, şu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar. Böyle çok fazla küçük küçük banklarımız var okulumuzda. Çok da güzel. Şurada da bir okulumuzun girişi var. Onu da göstereceğim. Şöyle gösterebilirim. Ben şöyle göstereyim. Şu taraftaki, parmağımla gösterdiğim taraftaki hastane arkadaşlar. Birazdan oraya gideceğiz. Evet arkadaşlar. Bu şekilde gezmiş oluyoruz. <laughs> Bunları da göstermek istedim.
Burada da küçük bir kafemiz var. Evet, baktığımızda yani bu şekilde oklar var. Zaten gösteriyor. Hafsa Sultan Hastanesi, Tıp Fakültesi, Tıp Fakültesi Amfileri, Hastane Kafeterya, Kreş, Sağlık Bilimleri Fakültesi, bizim blokların olduğu yer, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, Süleyman Demirel Kültür Merkezi, Öğrenci Kafeteryası daha demin göstermiştim. Bir de otoparklar var arkadaşlar. Yani bu şekilde bunu da göstermek istedim. Bu da dekanlığın şu şekilde. Dekanlığın direkt zaten girişinde. Evet, şimdiki durağımız hastane. Hastaneye tanıtmaya gidiyorum. Neredesin? Sen de gel. <laughs> Gidiyoruz arkadaşlar. Hastaneyi tanıtmaya, hem de sizlere göstermeye. Yani çok da tanıtacak bir şey yok. Hastane aslında ben sadece fakültemin hastanesi olduğu için sizlere göstermek istiyorum. Eğer sizin de bir gün buraya yolunuz düşerse veya burayı kazanırsınız, nerede okuyacağınızı, neler olacağını bilin istediğim için. Şurası basket sahamız. Buraya da bakmak isterseniz eğer. Şurada acil servis kapısı var. <laughs> Şurada gördüğünüz gibi bloklar var. Bu tarafta var. Bu tarafta var. Ve şu tarafta var. Öyle ilerliyoruz. Zaten şimdi eğer bu okulu kazanırsanız, eğer ki dönem içinde stajlarınız falan olduğunda okulun hastanesine yaptırıyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hastane durağımızda da gelmiş bulunmaktayız. Evet, devam edelim. Hastanemiz bu tarafta arkadaşlar. Şurada girişi var. Arka kısmında acil kısmı var arkadaşlar. Burada tıp fakültesinin, buraya gösterelim arkadaşlar. Tıp fakültesinin dekanlığı var. Okulumuzun içine otobüsler giriyor arkadaşlar. Çünkü tıp fakültemiz var, hastanemiz var. Burada dışarıdaki vatandaşlarımız okulun içine gelirken otobüse geliyorlar. Ve buraya kadar iniyor zaten. Ben de okula gelirken tabii ki o otobüslere biniyorum. <laughs> O şekilde geliyorum arkadaşlar. Evet. Girişi de bu tarafta arkadaşlar. Buranın arka tarafı acil. O kısımlara çok gitmemize gerek yok ama size yine de göstermek istedim. Bu şekilde baktığımızda şu şekilde bir büyüklükte bir hastanemiz var. Tam olarak hastanenin hemen yanında bir durak var arkadaşlar. Burada duraklar D diye gösteriliyor. Bu şekilde. Tabii ki bir sonraki durağımız neresi? Çarşı. Derslerimiz olmadığında veya yurtta sıkıldığımızda veya evde sıkıldığımızda gittiğimiz yerleri göstermek amaçlı küçük bir çarşımız var arkadaşlar. Şimdi bir sonraki durağımız orası. Girelim.
Evet, çarşıya geldik arkadaşlar. Ben size kısa bir çarşı videosu çektim. Sessiz bir şekilde. Onu da koyacağım zaten videoya. Biz şimdi Emine'yle yürüyoruz. Ya çarşı... <laughs>
Her videoda elimi <laughs> sallıyorum ama merhaba arkadaşlar.
Evet. <laughs> Evet.
Umarım istediğimiz gibi başarılı bir video olur. Şu an Manisa merkezde dolaşıyoruz.
Evet.
Hava biraz serin sıcak ortası karışık bir şey. Akşama doğru serin oluyor ama şu an için tişört mesela iyi.
Evet.
Yani genel olarak Manisa Kasım aylarında, Ekim ayında, Kasım ayında yoğun kış mevsimi yaşayan bir şehir değilmiş.
Şu an... Evet.
Buraya gelmek isteyen arkadaşlar bunu bilmesini isterim.
Evet arkadaşlar, kesinlikle o şekilde. Zaten arkadaşım anlattı size. Kesinlikle buraya kışlıklarla kesinlikle gelmeyin. 3 kere kesinlikle dedim ama gerçekten gelmeyin arkadaşlar. Biz bir sürü kışlıkla geldik. Hiçbirini giymiyoruz. Yani hiçbirini giymiyoruz. Sadece akşamları biraz serin oluyor. Bunun sebebi de zaten Spil Dağları'nın yakınlarında olduğumuzdan kaynaklı. Ama burada her yerde zaten Spil Dağı var arkadaşlar. İzmir'e kadar var yani. Bu şekilde söyleyebilirim. Buradaki en minnoş arkadaşım da Emine. Hem o da arkadaşım hem de en sevdiğim arkadaşım buradaki.
Evet.
Ve minnoş kendisi, çok seviyorum.
Ben de kendisine <laughs>
<laughs> Ya burada gerçekten birbirimize çok yardımcı oluyoruz. Hani çok destek oluyoruz. Ya burada tek başınıza yaşayacağınız bir şehir bence kesinlikle değil arkadaşlar. Maskeyleyiz çünkü burada vakalar biraz artmaya başladı arkadaşlar. Yurdumuzda olsun, bloklarımızda vakalar çıkmaya başladı. Oradaki arkadaşlarımızı tabii ki göndermiyorlar. Blok kısımlarında odalar alınıyor arkadaşlar.
hepsine çok geçmiş olsun diyorum.
Evet.
İnşallah hiç kimse canı yanmadan bu durumu da atlatırız diye.
Evet, kesinlikle. Umarım inşallah size bizim çok sevdiğimiz eklerciye doğru gidiyoruz arkadaşlar. En sevdiğimiz eklerci. <laughs> Yeni keşfettik zaten.
Neredeydi orası?
Bir aydır buradayız ikimiz de. Ama mükemmel bir eklerci. Buraya kesinlikle geldiğinizde oradan yemelisiniz arkadaşlar.
Şu an çarşının iyi kalabalıklığının izdihamını yaşıyoruz.
Şimdi oraya geldi. <laughs> Dediğimiz eklerci bu arkadaşlar. Çeşit çeşit bir sürü ekler var. Dondurma da var burada ama biz buranın eklerlerine bayıldık. En sevdiğim favorim hatta çilekli olan arkadaşlar.
Biraz alayım. Hoş bulduk. Üfle dondurma.
Birazdan aldığımızda onları göstereceğim size. Burada fiyatlar şu şekilde arkadaşlar. Oturma yeri tabii ki yok ama halledeceğiz.
Biz zaten daha çok alıp böyle elimizde atıştırıp yemeyi seviyoruz.
<laughs> Evet, evet kesinlikle.
Gerçekten çok zevkli oluyor. Eğer yanınızda da sevdiğiniz iyi bir arkadaşınız varsa bu konudan hiç şüpheniz olmasın. Oturmak değil, elinizle yemek isteyeceksiniz.
Love you baby. <laughs> Arkadaşlar size şimdi buradan gösterelim artık. Şöyle Roma dondurmacısı olarak geçiyor. Profiterol ve ekler ve dondurma da var. Biz kendimize ikişer tane aldık. Ben kendime beyaz ve çilekli aldım. Arkadaşım da kendine bitterli ve çilekli aldı. Şimdi bunları yiyeceğiz. Videonun devamına bunları yedikten sonra beraber devam edeceğiz arkadaşlar. <laughs> Evet, burası bizim Roma dondurmacımızdı. Buradan karşısında şöyle bir alan var. Buraya gelip oturabiliyorsunuz. Şöyle havuz var. Süs havuzu. Arkadaşlar burası yani çarşı. Yani çarşı bu şekilde arkadaşlar. Devam edeceğiz şimdi. Size çarşının 8 havuzunun olduğu yere kadar götüreceğim. Ondan sonra zaten videomuzu kapatma yerine kadar geleceğiz. Beraber bu şekilde ilerliyoruz. Evet, Emine'yi bekliyoruz arkadaşlar. Devam etmek için yolumuza. Ve şurada kendisi geliyor şimdi. Biz de ilerliyoruz yavaş yavaş. Şimdi maskemi tekrar takacağım. Çünkü çok kalabalık arkadaşlar ve vakalar burada artmaya başladı. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Ya tamam.
Evet, ikimiz de maskesiziz ve <laughs> ne kadar sağlıklı.
Kusura bakmayın arkadaşlar ama biraz 5 dakika bir hava almak amaçlı çıkarttık.
Ama evet.
Bunu belirtmek isterim. Onun haricinde
Wow, size bunu göstermek isterim. Burada böyle şeyler de oluyor arkadaşlar.
neden beni bırakıyorsun? <laughs>
Seni bırakır mıyım? <laughs> Pek yakın arkadaşım. <laughs>
Ya maske diyordum yani genel olarak biz her zaman tabii ki maskemizi takıyoruz.
Evet.
Sadece 5 dakika hava alma amaçlı çıkarttık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bunu belirtmek isterim.
Biz yemekhaneye inerken bile maske takıyoruz arkadaşlar. Aynı yurdun içindeki olan arkadaşlarımızla da temas etmiyoruz. Odamıza kimseyi almıyoruz. Yani böyle şeylere de dikkat ediyoruz.
Kavşaktayız, trafikteyiz.
Evet. Şimdi size burayı da göstereyim.
Dikkat.
Evet, şimdi meşhur 8 havuzunun olduğu yere doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Emine ile beraber. Yani burası biraz kalabalık. Hatta fazlasıyla. Ama biz hala maskesiz. Evet ama çok sıkıldık. Size bu ilerleyen çarşının yerlerini göstereyim. Böyle küçük küçük mağazalar var. Mavi, Eve, arkada Gratis vardı, Rossmann. Yani birçok mağaza var ama şöyle arkadaşlar, Manisa'da H&M, Bershka, Mango, Zara gibi mağazalar yok arkadaşlar. Normalde açılmış AVM'nin içine ama işlek olmadığı için kapanmış. Şurası da bizim favori kafemiz. Çok tatlı bir kafe. Pembe bir kere en sevdiğim. Evet arkadaşlar, meşhur oraya geldik. Burası 15 Temmuz Demokrasi Meydanı olarak geçiyor. Genelde burada toplanmalar falan oluyor arkadaşlar. Bu şekilde yaklaşalım biraz. Normalde burada çıkıyor ama şu an yok. Şansınıza olsun. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünkü ilk vlogumu umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz çok Mutlu olurum. Yorum yapmayı ve soracağınız şeyler varsa eğer yazmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Ben kesinlikle dönüş yapıyorum. Mail adresi de bıraktım sayfama. Eğer oraya da yazabilirsiniz. Yorumlarda da yazabilirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hatta bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.